Bu aşkı sevdayı ne çabuk Hoş geldiniz başkanım. Beni sen her bana sen öğrettin bu aşkı sevdayı ne çabuk sen ne olasın aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Gördüğünüz gibi Ruhi Cöbekoğlu üst geçidi adeta evet gelin gibi süslendi. Burası bir gelin yolu oldu. Sevenleri burada buluşturuyoruz bugün. Köprünün en sonunda görmüş olduğunuz bir afişimiz var, panomuz var. Burada bütün sevenleri gün boyu zaten
Kalbin konuşması lazım. Artık sözün bittiği yerdeyiz, sevginin başladığı yerde. Sevgi, barış, dostluk kentinde Sevgililer Gününüz kutlu olsun diyorum. Tüm sevenler hep birbirini bulabilsin, birbirlerine rahatlıkla sevgilerini ifade edebilsin. Bütün Ereğli halkının Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sizin de canım.
Elbette bu gece müziksiz olmaz, danssız olmaz. Arkadaşlarımız gülleri ve çikolataları
Söyle nazlı bu kaş çatı, benden uzaklara kaçır. Söyle nazlı bu kaş çatı, benden uzaklara kaçır. Sensiz hayatım olur ki, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen.
Sana fedadır canım bak, kaçma benden bucak bucak. Sana canım fedadır bak, kaçma benden bucak bucak. Pişman olursun çabucak, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, nasıl severim bir bilsen. O bakış ki götürdü beni yıllarca geri, hatıramda canlandı. Ah, dönmez o günler mazide kaldı hep. Dönmez o günler.
Canım eşim, dünyaya bin kere gelmiş olsam bir kere seninle evlenir ve bin kere seni severdim.
Dünümde, bugünümde ve yarınımda inşallah her zaman sen olursun. Seni çok seviyorum. 7 sene flört ettik, 5 yıldır evliyiz. İşte çok oldu.
Mutluluklar diliyorum sizlere de. Çok teşekkür ediyoruz. Size alayım.
Yani plan yapsam bu kadar güzel bir şey olmaz herhalde. Hani dünden beri uğraşıyorum bir şeyler yapmak için. Çok güzel oldu. Şimdi mikrofonu birisine verebilirsem eğer.
Çık oğlum, çık oğlum. Sabahtan beri geçip geçiyorum, bana kafanı kıracağım ha.
İşte aksiyon bu galiba. Teşekkürler. Aşkım. Yani ben normalde bu tarz şeyleri beceremem ama seni gerçekten çok seviyorum. Ben Ereğliyim. Buranın çocuğuyum. HALİL POSBİYİK Başkanımızı çok seviyoruz. Bugün saat 4'te Ereğli'ye adım attım. Fazla lafı uzatmayalım. Seni çok seviyorum. Hayatım boyunca da sevmeye devam edeceğim. Benimle bu Ereğli'de bir ömür boyu yaşamaya var mısın?
Binlerce kez evet!
Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde unutsam seni. Sevgilim, kadere aldanmayıp kağıt olup kalem olup mutlulukla bir son bulup en sonuma yazsam seni. Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anda bile söyle benim sevdiğimi.
Buraya geldiğim andan itibaren bu programla ilgili bu bölümde gerçekten çok iyi düşünülmüş diye düşündüm. Fakat kıvranıyorum etrafta. Yani bir tane bir çiftimiz, bir genç çiftimiz şuraya çıkıp neden sevdiğine, canına evlenme teklif edebilir? Sevdiğini söyleyebilir. Ve bu güzel çifti görünce çok mutlu oldum. Sizi kutluyorum. Medeni cesaret diyoruz da bu evlilik yolunda atılmış bir adımın böyle güzel bir ortamda hayata geçirilmesi sanıyorum senin için çok güzel olmuştur, değil mi canım? Harika bir şey. Tebrik ediyorum. Size mutluluklar diliyorum. Bu gecenin anısına da bu çiftimizi güzel bir mekanda Karadeniz Ereğli Belediyesi olarak bir akşam yemeğinde ağırlamak istiyoruz. Kabul buyurun. Afiyet olsun. Mutluluklar diliyorum.